İyi akşamlar arkadaşlar. 8 Ağustos 2020 Cumartesi İzmir 1. ve 2. altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayakta 2 numara Ekmezinoğlu, 13 numara Silent River, 3 numara Haşimoğlu, 12 numara Polatlı Gülü, 7 numara Özü Doğru, 10 numara Kalembek ekonomik oynayanlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8 numara Tumbul Hüseyin, 5 numara Kurtarıcı'yı ilave edebilirler. Yani birinci ayak, birinci altının birinci ayağı 2, 13, 3, 12, 7, 10 ekonomik kuponlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 8 ile 5'i ilave edebilir. İkinci ayakta 3 numara Livadi Mertcan Çelik'le tek olur. İkinci ayakta 3 numara tekimiz. Üçüncü ayakta 1 numara Akappa Göktuğ Barış Kurdu'yla tek olur. Üçüncü ayakta da 1 numara tekimiz. Birinci altılının dördüncü ayağı, ikinci altılının birinci ayağında 5 numara Son Mahsul alternatif tekimizdir. 13 numara Sehergül, 12 numara Rındam'ın, 1 numara Arbay Aybartay ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3 numara Demir Çene, 6 numara Sunar Bey, 11 numara Mehir'i ilave edebilirler. Yani burası da ya 5 tek ya da ekonomik oynayanlar 5, 13, 12, 1, daha da geniş oynayanlar 3, 6, 11'i ilave edebilir. Birinci altılının 5. ayağı, ikinci altılının ikinci ayağında 6 numara Last Princess, 7 numara Real King, 1 numara April Blessing, 3 numara Airdrop, 2 numara The Mailman ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4 numara Simperlet, 5 numara Dumbledore, 10 numara Poyraz Dağı, 12 numara Gidere Gider. Yani burası 6, 7, 1, 3, 2 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4, 5, 10, 12 ilave edebilir. Birinci altılının son ayağı, üçüncü altılının üçüncü ayağında 5 numara Doğa Kanunu, 2 numara Can Dadaş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 4 numara Baydöker, 1 numara Aksakallı, 9 numara Sevinç Sensi ilave edebilir. Burası da 5-2 ekonomik oyunlar için yeterli. Geniş oynayanlar 4, 1, 9'u ilave edebilir.
Böylece birinci altılıyı bitirmiş olduk. İkinci altılının dördüncü ayağında 7 numara Koca Muğlalı, 5 numara Karamıh ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 3 numara Şif Nefesi, 1 numara May Sultan, 9 numara Tekiner'i ilave edebilir. Yani burası da 7-5 ekonomik oyunlar için yeterli. Geniş oynayanlar 3, 1, 9'u ilave edebilir. 5. ayakta 4 numara Neos, 9 numara Romolo ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 numara Değirmen Derebeyi, 6 numara By the Time'ı ilave edebilir. Yani burası da 4-9 ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar 1 ile 6'yı ilave edebilir. Son ayakta da 1 numara Alperen Ağa Mertcan Çelik'le tek olur. Son ayakta 1 numara Alperen Ağa tekimiz Mertcan Çelik'le. İzmir tahminlerim de bu şekildedir. Herkese bol şanslar diliyorum.